Herkese merhaba arkadaşlar, ben MC Mustafa Afi. Bugün de Kurban Bayramı, hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum arkadaşlar. Sevdiklerinizle, ailenizle güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Ve biz bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün GTA 5'te sizlerle birlikte Kurban Bayramı'na özel Kurban Bayramı etkinliği yapacağız arkadaşlar. Aklımda bir roleplay var ve bu roleplay'i yapmaya çalışacağız. Umarım yapabiliriz. Roleplay'imize göre Franklin, Michael ve Trevor birleşmişler ve bir kurban almışlar. Ve kurbanı kesme işi de maalesef ki Franklin'e kalmış arkadaşlar. Michael ve Trevor da bir adet çiftlik evi almışlar ve orada Franklin'i bekliyorlar. Franklin de kurbanı kesip arkamızdaki araca yükleyip götürecek. Hadi başlayalım bakalım. İlk olarak kurban pazarına geldik arkadaşlar. Bir tane kurban seçeceğiz, keseceğiz ve Michael'la Trevor'ın yanına gideceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle pazara doğru gidiyoruz. Pazarımız burada arkadaşlar. Eğer sizler bu roleplay yapmak istiyorsanız pazar olarak tam burayı seçtim arkadaşlar. Burada inekler daha fazla, haberiniz olsun. Siz de eğer isterseniz bu tarz roleplay yapacağınız zaman kullanabilirsiniz. Evet, geldik arkadaşlar pazarımıza. Evet, hemen şuradan döndüğümüz zaman hemen şurada ineklerin olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, inekler burada. Hemen şuraya bir yere park edeceğiz. Bir yere park edeceğiz. Ve bir tanesini seçip keseceğiz arkadaşlar. Sonra da eğer yükleyebilirsem, tabii yüklemesi biraz sıkıntı. Arkaya yükleyeceğiz. Olmadı mod yardımıyla yükleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir yere park edelim. Hatta şurada giriş varmış abi. Girişten girelim. Evet, girişi kırdık arkadaşlar. Evet, geldik. Şimdi bir tanesini seçeceğiz. Nereye park etsek ki aracımızı? Aracımızı buraya park etmeyelim. Şuraya park edelim. Evet, buraya park ettik. Evet, geldik. Şimdi arkadaşlar bize bir tane <laughs> bıçak lazım. Evet, bu bıçak iyi gibi. Biraz büyük bir bıçak ama yapacak bir şey yok. Evet, bir tane seçelim. Biraz önce inekler vardı. Nereye kayboldu abi? İnekler kayboldu. Neredesiniz inekler? Aa, inekler kayboldu abi. Az önce inek vardı. İnekler kayboldu arkadaşlar. Neyse, karşı taraftan alalım. İnekler kayboldu. Biraz önce biz gelirken inek yok muydu? Ha, arkada var. Tamam tamam, arkada varmış. Hemen hızlıca gidelim arkadaşlar. Biraz yavaş gidelim ki inekler ürkmesin. Şu beyaz olan güzelmiş. Şu beyaz olanı keseceğiz. Biraz yavaş yakınlaşalım. İnekler ürkmesin. Evet. Haydi bismillah. Evet, yine yumruk attık arkadaşlar. Yine kesemedik. Bir dakika. Abi bir dakika. <laughs> Yanlış yerden kesiyoruz. Hadi bakalım, kesiyoruz. Evet, bu ineği kestik arkadaşlar. Evet, diğer inek kaçtı. Hemen aracımızı getirelim. İnşallah inek kaybolmaz.
Şöyle ineğe bakarak koşayım ki abi. <laughs> İnek kaybolmasın. Kaybolur maybolur. 2 saat aramak istemiyorum inek. Evet, hemen aracımıza binelim. İnek kaybolma lütfen. Evet, şimdi ineğin yanına gidiyoruz. Evet, ineğimizi kestik. Bu ineği Michael'ın çiftlik evine götüreceğiz. Şimdi arkadaşlar bana bir adet forklift lazım. Ancak forklift bulamayacağım. Ben forkliftin adını bilmiyorum GTA San Andreas, ay GTA 5'te. O yüzden mod yardımıyla yüklemeyi deneyeceğim. Evet, ekran görüntüsü aldık. Şöyle ineğe tutalım. Evet abi gel bakayım. İnşallah Allah demeye kalmadan araba kayboldu abi. Araba gitti. Evet, inek de yere <laughs> düştü. Araba gitti, inek yere düştü. Şimdi abi bize tekrardan bir araba lazım. Ben o arabayı da zar zor bulmuştum arkadaşlar ya. Bize tekrardan araba lazım. Hah, buradaymış. Tamam, aldık. Forklift'in adı ne abi? Forklift yazsam çıkar mı mesela? Forklift. Forklift yazalım bakalım. Forklift. Arkadaşlar ineğimizi sonunda yüklemeyi başardık. İnşallah da düşmez. Michael'ın çiftlik evi nerede arkadaşlar? Hemen göstereyim. Michael'ın çiftlik evi şuralarda bir yerde olması lazım. Şuralarda bir yerde diye biliyorum. Tam yerinde ben de kestiremiyorum. İnşallah düşmeden götürebiliriz yine. Yavaş yavaş gideceğiz. İnek ne olur düşme. Haydi bismillah diyelim. Yavaş yavaş ağırdan ağırdan gidelim. Yine düşürmeyelim arkadaşlar. İneği zar zor yükledik. Zaten gördünüz. Evet abi, güzel güzel gidiyoruz. Güneşin ışıkları güzel. Şimdi Michael'ın çiftliği neredeydi? Az soru o arkadaşlar. Ben Michael'ın çiftliğini hatırlayamıyorum. Şuralar, şu taraf, şurada bir yerde, şurada olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Michael'ın çiftliği orada. Michael ve Trevor orada bizi bekliyor. Evet, dikkatli bir şekilde götürelim. İneğimiz düşmesin. Selamun aleyküm. Evet, bu bayram biraz yağmurlu bir bayram. Yapacak bir şey yok. Aman dikkat edelim. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şu an kurbanımızı kestik, götürüyoruz. Güzel bir roleplay oluyor. Evet. Şöyle yavaştan gidelim.
Güzel. Şu anlık sıkıntısız gidiyor arkadaşlar. İnşallah da düşmez. Çok hızlı gitmek istemiyorum. Çok hızlı gittiğin zaman kurban yani düşüyor. Yalnız biz yanlış yerden gidiyoruz ya. Michael'ın çiftliği aşağıda kalmış arkadaşlar. Michael'ın çiftliğine giderken şu inek resminin o olduğu tünelin altın, tünel diyorum, köprünün altından gitmemiz gerekiyordu. Buradan gideceğiz. Michael'ın çiftliğini yanlış hatırlıyormuşuz arkadaşlar. Michael'ın çiftliği buradaymış. Yanlış hatırlıyormuşuz. Pardon. Evet. Evet, adam da teknesiyle geliyor. Ay, tekneyle ne yapacaksın? Kurban Bayramı'nda şey mi yapacaksın? Evet, biraz yine başı <laughs> biraz tuhaf duruyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu bir oyun. Biz burada role play yapıyoruz arkadaşlar. Kurban Bayramı özel bir şey yapmak istiyorum. Yanlış hatırlıyormuşuz abi. Orada da değilmiş. Buradan gidecekmişiz. Zaten ben haritada yerini göstereceğim arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Eğer siz de bu tarz bir şey yapmak istiyorsanız nereleri kullanacağınızı bilebilirsiniz. Evet, şöyle yavaştan gidiyoruz arkadaşlar. İneğimizi ara ara frene basıyorum ki inek düşmesin, yoksa az daha düşüyordu biraz önce. Burası biraz yüksekmiş, inşallah düşürmeyiz. Evet, götürüyoruz. Şu anlık güzel gidiyor arkadaşlar. Oy oy oy, yavaş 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 abi, yavaş. Abi yavaş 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 arkadaşlar. Hızlı gittiğimiz zaman inek düşebilir, düşmesin. O kadar yükleyene kadar canımız çıktı arkadaşlar. Burası değil, bir aşağısı. Evet. Evet arkadaşlar, Michael'ın çiftliğine geldik. Michael'ın arabası orada. Ama Michael piyasada yok. Büyük ihtimal evde bizi bekliyor. Evet, şöyle dönüp Michael'ın arabasının önüne doğru park ettiğimiz zaman, evet, şöyle park ettiğimiz zaman arkadaşlar, evet. Evet arkadaşlar, bu roleplay'de bu şekildeydi. Bundan sonrasını Michael ve Trevor halleder. Franklin'den bu kadar artık yeter. Gerisini Michael ve Trevor halletsin. Umarım bu roleplay'i beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer bu tarz roleplay'ler gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Sevdiklerinizle, ailelerinizle birlikte güzel bayramlar geçirmeniz dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.